Evet, bu sefer giriş konuşmasını çok uzatmayacağım. Hatta direkt yapmayacağım. Onun yerine ufak bir uyarı geçiyorum. Şöyle. Bu videoda göreceğiniz birçok manhwa'nın çizimleri diğerlerine göre birazcık daha zayıf kalıyor. Ama hikaye yönünden benim takdirimi kazanmış serilerdir efendim diyerekten videoya giriyorum. İlk önereceğim seri Kubera olacak. Başta da söylediğim gibi çizimin güçlü yanı olduğunu söyleyemem. Ama genel olarak hikayenin gidişatı ve world building'ini gayet iyi yaptığını söyleyebilirim. Hatta bir yerden sonra detaylar öyle bir hale geliyor ki gerçekten takip edemez bir hal oluyorsunuz. Gerçekten detaylı yazılmış olduğunu söylemek istiyorum. Seri temel olarak Tanrı ismine sahip bir kızın köyünün yok edilmesiyle başlıyor. Ve Tanrı ismi demişken seride isimler gayet önemli ve çok büyük güçler taşıdığını da söylemem gerekiyor. İçinde bulunduğu karmaşadan bizim Kubera'mızı aşağı adında bir büyücü alıyor ve beraber yola çıkmaya başlıyorlar. Serinin başlangıcı böyle ama çok kısa bir alt metin geçmem gerekiyor. Evrende varlıklar Tanrı, insan, Sura diye ayrılıyor. Tanrı ve insanı açıklamayacağım ancak Suralar biraz daha böyle canavarımsı yapıda olan canlılar. Tabi yarı suralar falan da var, böyle değişik değişik tiplemeler var yani. Geriye kalan şeyleri açıkçası çok fazla açıklamak istemiyorum ama tek bilmeniz gereken şey bol bol sabır gerekecek. Çünkü ana karakterimiz başlarda o kadar saf ki gerçekten sabır taşı olsa kırılmaya yaklaşır diyebileceğim bir kafada. Yani yaklaşık ilk 50-100 bölüm arasında çok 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 fazla sinir olabilirsiniz. Seri dediğim gibi çizim yönünden zayıf olsa da her anlamda hikaye olsun, dünyası olsun, karakterleri olsun sizi yolda bırakmayacak ve hoşunuza gideceğini düşündüğüm bir seri. Gizemlerinden bahsetmiyorum bile. Onlar zaten apayrı bir dünya. Şayet güzel yazılmış bir dünya istiyorsanız bu sizin için gayet iyi bir seri olacaktır. Ancak evet, çizimler biraz eh. Evet, zaman konseptini sever misiniz? Çünkü ben çok severim. Peki ya gizemleri? Evet, o da güzeldir. Peki ya geniş ve çeşitli karakterlerin olduğu bir kadroyu? Yani kim sevmez ki? İşte Room of Swords tam da bu ihtiyaçlarınıza iyi gelecek manhwa ya da webtoon, artık ne demek isterseniz. Kubera ile kıyaslarsak çizimleri biraz daha iyi olmakla beraber şayet webtoon uygulamasından ya da webtoon sitesinden okursanız animasyonlara sahip olan, kendine has bir tarzı olan seri diyebilirim kendisi için. Belirtmem gerekiyor ki ilk bölümlerde çizimler gerçekten karalamadan öteye geçmiyor ama ilerledikçe iyileşiyor, <laughs> merak etmeyin. Hikaye başlangıcında ana karakterimiz Jairus'u görüyoruz. Kendisi bir astronot ve baygın bir şekilde uyanıyor ancak 34.'ye tekrar uyandığını fark etmiyor ve bulunduğu dünyada da bir sürü canavar. Hafızasını kaybettiğini de söylemiş miydim? Evet, ne dedim? 34.'ye tekrardan uyandı ancak bunun farkında değil. Çünkü şöyle bir sistem var. Bulunduğu boyutta boss kılıcı diye bir şey var abi. Zaman gitmeden bu kılıcı almadığı sürece ölse de tekrardan bir yerde doğuyor. Kısacası teknik olarak bir oyunun içinde gibi düşünebilirsiniz ama aslında <laughs> alakası yok. Karakterimizin kılıcı bulup Room of Swords'a gitmesi, yani Kılıçlar Odası'na geri dönebilmesi gerekiyor. Bakalım nasıl yapacak. Hikaye birçok soru işaretiyle başlayıp bizi merak ettiriyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ve çok da sabretmenize gerek yok. İlk 3-4 bölüm zaten aksiyona atılmaya başlıyorlar ve yavaş yavaş gizemler de daha böyle bir belirgin. Hani dünya hakkındaki bilgimiz artıyor. Bu sayede gizemlerin ne için bilmemiz <laughs> gerektiğini ya da neler olduğunu daha iyi anlıyoruz. Tabi gizemlerin açıklanması biraz uzun sürüyor mu derseniz de yani bir kısmen sayılır. Peki seri okumaya değer mi? Yani okunmaya değer olmasa videoya koymam zaten ama illa bir yorum yapacaksam zaman konsepti var, bilim kurgu var, aksiyon var, güzel bir gizemi ve hikayesi var. Ve de başta da söylediğim gibi kendine has bir artistik tarz var şayet webtoon üzerinden okursanız. Evet, şimdi sırada Winter Moon var. Winter Moon bu listedeki belki en çerezlik iş diyebiliriz. Ancak kesinlikle yabana atılacak bir şey olduğunu söyleyemem. Hikaye başlarda gay bir büyücü ve gold digger'lık yapan bir rahibenin çatışmalarını anlatıyor. Yanlarında da bir tane şövalye var, baya böyle sakin duran elemanımız. Tabi bunlar bir VR oyunundan. Başta bölümler çok kısa olduğu için çok bir hikaye olacağını düşünmemiştim. Ama yavaş yavaş oluşan bir hikaye olduğunu ve bunun da gayet hoşuma gittiğini fark ettim. Bunu bir de güzel bir komedi ve online oyunların şakalarını da ekleyerek yapınca seri gayet keyifli bir hal aldı. Yanılmıyorsam serinin yaklaşık bir yarısına kadar ya da ondan biraz daha önce de olabilir, emin değilim. Seri kendini çok da ciddiye almıyor ama daha sonrasında gerçek dünya problemleri olsun, karakterlerimizin gelişimleri olsun ve daha çok kötücül insanlar olsun, bunları daha çok ön plana alıyor. Bölümler biraz daha uzamaya başlıyor. Bence bu gayet hoş bir etken oldu. Yani dediğim gibi bölümler kısa, kesinlikle güzel bir karakter kadrosu ve fena olmayan bir dünyası. Şakaları zaten gayet hoş. Muhtemelen bir gününüzü gömdüğünüzde, hatta belki hızlı okuyorsunuz biraz daha da kısa sürebilir. Size keyifli bir vakit yaşatacak webtoon, manhwa olduğunu söyleyebilirim. Sırada Soul Cartel var. Evet, Goethe'nin Faust oyununa birçok gönderme bulunan bu hikayemiz gerçekten, hani abartmıyorum, bayağı fazla gönderme var. Hatta bazıları direkt gönderme değil, paralellik, benzerlik seviyesinde. Daha epik bir tarzda ve koremsi bir hikayeye dönüştürülmüş hali diyebiliriz galiba. 3 aşağı 5 yukarı diye düşünüyorum. Ana karakterimiz Shion'un anne ve babası ruh çıkarıcı. Shion daha küçükken yeraltı dünyasına gidiyorlar ve kayboluyorlar ve bir daha geri gelmiyorlar. Bir gün ne hikmetse Shion'umuz Mephisto ile karşılaşıyor. Mephisto ise en güçlü şeytan olarak geçiyor. Ve bir anlaşma yapıyorlar. Yaptıkları anlaşma ise Shion'un Faust'la Mephisto arasında olacak düelloya hakemlik yapması. Ne alaka değil mi? Ben de anlamamıştım yani. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete tarzında ruh çıkarıcı ablasıyla Shion, Mephisto ve Faust yeraltı dünyasına gidiyorlar. Shion ve ablası Shion'un yaptığı hata yüzünden gitmek zorunda kalıyorlar. Bir yandan da anne babamıza bakarız belki buluruz kafasındalar tabii ki. Winter Moon'u saymadığımda hikaye anlamında zayıf kaldığını düşündüğüm seridir kendisi. Ancak genel bakımdan aksiyonu yüksek, çizimleri ortalama ya da hatta sonlara doğru birazcık daha ortalamanın üstüne çıkan diyebileceğim bir seri kendisi. Bir göz atmak isterseniz fena bir seri değil. Şimdi ise sırada Gepetto var. Hikayemiz gelecekteki bir dünyada geçiyor ve Doktor Gepetto 100 yıl önce androidleri tasarladıktan sonra kayboluyor ve sonrasında ise olanlar oluyor. Klasik senaryolar, savaşlar, mavaşlar derken dünya bayağı kötü bir hal alıyor. Savaş bittikten sonra androidler yavaş yavaş ömürlerinin sonuna gelirken insanlarsa boktan bir dünyada nasıl yaşarız diye sürükleniyorlar, gidiyorlar. İçinde bulunan bu kötü durumdan ana karakterimizin Geppetto'nun laboratuvarına bıraktığı mavi saçlı bir android bakalım çözüm için bir anahtar olacak mı? Yani temelde hikayemiz böyle başlıyor aslında. Bol gizem öğeli, gelecek temalı ve birazcık da Pinokyo şeyleri taşıyan, böyle esintileri taşıyan, özellikle isimlendirmeler vesaireden zaten fark edersiniz diye tahmin ediyorum. Güzel bir distopik evrende geçen cyberpunk gibi olmasa da gelecek temalı hoş bir hikayeye sahip seri olduğunu düşünüyorum. Aksiyonu bol, gizemleri güzel, hikayesi de ortalama diyebileceğim bir şey, deneyebilirsiniz o yüzden. Flow. Evet, Flow da gene hikayesi bir tık zayıf kalıyor. Hatta ortalama, çok da zayıf demek yanlış olur. Kalan serilerden biri bu listede. Herkesin koruyucu tanrısı olduğu ve buna göre değerlendirildiği bir dünya düşünün. İşte ana karakterimiz bayağı leş bir tanrıya sahip. Kedi tanrısı. Ona kıyasla arkadaşının ejder falan var yani, öyle düşünün. <laughs> Başlarda çok sıradan bir seri olarak başlasa da sonraki 2-3 bölümde yaşanan olaylar sonrasında ana karakterimizin kaderi tamamen değişiyor. Çünkü kötü olaylar yaşanıyor ve koruyucu tanrısı yardım isteyip istemediğini soruyor ve aşağı yukarı neler yaşanacağını tahmin edebileceğiniz şeyler görüyorsunuz. Aslında güçlüymüş vesaire falan ama yani tabii bu kadar çabuk olmuyor bu iş. Biz okuyucu olarak fark etsek bile ana karakterimizin bunu fark etmesi birazcık zaman alıyor diyebiliriz. İlerledikçe gizemlerin ve aksiyonun arttığı, karakter tasarımlarının hoşuma gittiği ancak çizimlerinin Kubera'dan sonra en zayıf bulduğum seri galiba bu listede. Bunun sebebi açıkçası birazcık daha yapıldığı yıllar olabilir çünkü bunun listedekiler bir nispeten çok daha eski seriler şu an çıkan manhwalara kıyasla. Ama tek oturuşta bitirilebilmesi ve hikayesinin de ortalama bir yapıda olmasıyla beraber bence gayet okunulabilir bir yapım olarak kılıyor yani. Ortalama bir şeyler arıyorsanız ve zaman geçirmek istiyorsanız size uygun bir seri olduğunu düşünüyorum. Peki ne kaldı başka diyecek? Yani açıkçası böyle çok kıyıda köşede seri aradım ama aklıma bunlar geldi şu anlık. Bunlar özellikle aklımda kalanlardı ve çoğu yerde de görmüyordum. Ki her ne kadar emin olmasam da birçoğunun çevirisi yok sanırım. Amacım burada biraz da böyle çok sık gözükmeyen, daha az okunmuş ama fena olmayan, iyi vakit geçirmenizi sağlayacak serileri düzenlemekti. 6 tane bulabildim. Sıradaki video anime öneri videosu olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bir de hep unutuyorum valla. Beğendiyseniz beğenin, abone olun falan, yorum yapın. Çok iyi oluyor yani. Hoş olur benim için. Neyse, bye bye. Evet arkadaşlar, zamanınızı ayırıp video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes Kaçar.
Do the impossible, see the invisible.
Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.